Merhaba, bir arkadaşımızın sorusu var. E, nefs mertebeleriyle ilgili, bilinç boyutları ile ilgili. Nefs mertebeleri aynı zamanda insanın şuuru ile ilgilidir. E, ve kişinin bunları çok iyi bilmesi gerekiyor. Geçişlerini anlaması gerekli. E, lefse, nefsi emmare, levvame, mülhime, mütmainne, e, raziye, e, mardiye, sonra da kemaliyat, saf bilinç, e, en son e, diğer mistik e, öğretilerde de taç çakra dedikleri saf bilinç. En son ulaşılan nokta da ehadiyetil cem, tekliğe ulaşılan, kişinin tek kaldığı bir bölgedir orası. Şimdi emmare ile başlar ve hepsinden geçiş olması gerekli, herkes için gerekli. E, kimseyi işte emmarede, levvamede, şurada burada diye e, küçümseyemeyiz, aşağılayamayız. Herkesin bilinç boyutuna saygı duymak zorundayız öncelikle. Bu bir aşağılık belirtisi ya da işte ben alttayım, o üstte gibi bir o, e, boyut atlamaları bu şekilde algılanmamalıdır. E, tam tersine çok gereklidir. E, siyah ve karanlığı e, veya şerri anlamalı ki e, onun e, bunun anlaşılması gerek ki aydınlığı, beyazı, e, doğruyu e, ayırt etmemiz için bunların hepsi gereklidir. E, İslam barış dinidir. E, nefsimizi tezkiye edeceğiz fakat nefsimizle kavga ederek, savaşarak değil. E, şuur atlamalarında ilk önce insan beşer olarak insansı sıfatlarla, yani daha doğrusu e, esfele safilin boyutunda e, yaşamaya başlar. İlk önce dünyada maddeyi gerçeklik olarak görmeye başlar. Fani dünyayı gerçek, rüyayı gerçek zannederek e, her zaman zannında bir e, Allah'la yaşamaya başlar. E, İlk önce günahları çok rahat işleyebilir. Bu e, emmare boyuttur. Burada güvende hissetmez. Maddeyi, maddeye burada tapınır. E, yani param olsun, evim olsun, emekli olayım gibi. E, burada mutlaka sahip olmaya çalışır ve olmazsa olmazları vardır. Olmazsa olmaz olduğu zaman sahiplenme duygusu, aşırı sahiplenme duygusu, yani cehennemin e, bekçisi Malik'tir ismi ve malik olma duygusu, yani aşırı hırslar, mücadele ve çok fazla tamah. E, burada e, e, kişinin kendisini bunlarla güçlü hissetmesi için e, bunlara e, sahip olma çok fazla isteği oluşturur. Olmadığı zaman da tam tersi bir cehennem döngüsünde kalır kişi. Ne zaman ki yukarılardaki şuur boyutlarında bunları önemsememeye başlar. Şu ölçek çok önemlidir. Olsa da olur, olmasa da olur, olsa güzel olur. Bu rahatlıkta kişi ne zaman ki olduğu zaman burada bir e, ilahlardan vazgeçme, taptığı putlardan vazgeçme olayları başlama, başlama olayıdır bu.
Daha sonra burada zannettiği Allah'a tam güvenemez. Levvamede de tam güvenemez. Suçlama, yargılama, eleştirme, dışarıyı görme çok vardır levvamede. Fakat burada yavaş yavaş kendini de suçlamaya başlar. Ben ne yapıyorum ki, ne ediyorum ki, yapmamalıyım gibi suçlamalar levvamede en çok vardır. Dışarıyı eleştirir, dışarıyı görür, dışarıya akıl verir, dışarı, dışarıyı kontrol etmeye çalışır. Sürekli sistemi kontrol, müdahale vardır burada levvamede. Mülhimede biraz daha ait olma duygusu vardır. Tarikatlara girenler burada tarikata girer. Burada ben Allah'ın işte üstün bir kuluyum, mübareğim, işte havalarına giren çok olur. E, tarikat alır, yapar, böyle bir uçar, kapanır, işte tesettüre girer, onu böyle bir üstünlük olarak görür. İkilik vardır, dualite vardır burada. İşte başkaları kafir, bidat, sapık, şu cemaat, bu cemaat, oculuk, boculuk. Burada bir e, fanatizm şeklinde mürşidi şirk e, haline getirerek hatta tapınma vardır mürşidine. Her dediği doğru gibi algılar. Bazı hocalara biat eder, intisap eder burada. Burada herkesi böyle bir dinleyip boyun eğme, kul olma. Burada daha Allah'a kul olma yoktur daha henüz. Şehadet etme de yoktur gerçek anlamda. Bu kişiler kötü değildir, ebrar kullardır ama e, mükarrebin olmak çok farklıdır. Yakınlık, yani bilginin yakın olması ve Allah'la müşahede, e, her şeyde hakkı görme daha burada yoktur. E, buralar ruh boyutlarıdır. Yani emmare, levvame, mülhime ruh boyutlarıdır. Sonra insan e, kendi içine dönmeye başlar. Çünkü burada biraz böyle acılar, imtihanlar ağır gelmeye başlar. Yaşanılan şeyler, duygular çok ağır basmaya başlar. Duygular onu çok kontrol etmeye başlar. Zihin illüzyonundan çıkamaz. Rüyada kalmıştır çünkü burada. E, içe dönüş e, yavaş yavaş başlarsa eğer kişide, yani bu çok önemlidir. Yani kişinin artık hirasına kapanması ve oku, ilk emri alması gerekiyor. O ikra, oku, kendine inan ayettir aslında. Kendi iç dünyasına. Neyi okuyacağım? Ben ümmiyim. Çünkü kişi daha neyi okuyacağını bilmez. Yani e, şaşırmış bir vaziyettedir. Eminlik yoktur. Bilgiden emin değildir. Tam Allah'la tanışmamıştır. Zannettiği Allah'a tapıyordur. Ee, sevmesi gerekiyor. Severek, çünkü huşu e, burada kaybolmaya başlar. Yapar eder ama bir tat almamaya başlar ibadetlerinden. Lezzet almamaya başlar. Sonra kişi sorgulamaya, tefekkür etmeye ve her şeyin kendisiyle alakalı olduğunu anlamaya başlarsa, yani benden her şey kaynaklanıyor demeye başlarsa eğer, burada mutmain nefse yavaş yavaş huzur alanına, alanına geçme e, olacaktır. E, çünkü Bu da çok zordur. Kişi benden kaynaklanıyor, benle ilgili her şey diyebilirse ve kendini geliştirmeye, açmaya karar verirse, yani yeni ilimlere talip olursa. Çünkü burada iki denizin birleştiği yere geç gitmesi lazım. Yani Hızır'la buluşması lazım ve Hızır'ın ona artık e, reklamlardan, oyunlardan, oradan buradan, kitaplardan, oradan buradan sadrını açarak akıtma, Rabbinin akıtması başlar. Burada ilimler akmaya başlar, farklı ilimler akmaya başlar. Çünkü talip olduysa ilimlere, yani ben öğrenmem lazım, Allah'ı bulmam lazım diye ağlayıp hatta ben secdede tepindiğimi bilirim böyle. Ee, sonra e, gece namazları, beşe beş katmalar namazları falan hiçbir işe yaramadığını hissetmeye başlar. Sonra e, ikilikten çıkması lazım tekliğe ulaşması için. E, tekliğe ulaşmak öyle kolay bir şey değil. Hakikat ilmine geçmekle olur. Çünkü e, şeriat, tarikat yoldur geçene, hakikat, marifet andan içeri diyen Yunus Emre'yi veya e, ne olursan gel diyen Mevlana Hazretlerini burada biraz algılamak, düşünmek, idrak etmek gerekiyor. Tefekkür etmek gerekiyor. Bilgiler bir, bir yandan sonra gereksiz olmaya başlıyor. Çünkü bilgi yığını e, yani eşeğe yüklenmiş, hani semerine yüklenmiş e, kitaplar dolusu diye sanırım ayet öyle bir şeydi. Burada bunu fark etmeye başlar. Çünkü ben o kadar e, eğitimler, ondan sonra demin bahseden arkadaş gibi bir sürü diploma hiçbir işe yaramadığını. Çünkü hale, ilmi hal, bakın ilmin hale dökülmesi, hakkal yakin olması gerekiyor. Burada kişi artık bir münafıklık, yani karakterinde böyle bir ikilik rol yaptığını fark etmeye başlar. Eğer bunu fark ederse bir rollerden çıkmaya, kimliklerden çıkmaya başlar. Yani ben rol yapıyorum, gerçek ben değilim e, idrakına varırsa eğer mutmain nefse geçebilir. Mutmain nefs huzur alanıdır, nur boyutudur, ahiret algısıdır. Çünkü içe dönme artık dünya boyutundan fena olduğunu anlayıp bekaya geçiş e, sırat köprüsüdür. Sırat köprüsü çok zordur çünkü burada artık hakikat ilmine geçenlerin fikirleri değişmeye, dinlediği kişiler değişmeye başladığı zaman ben dinden çıkıyor muyum algısı oluşmaya başlar, korkusu oluşmaya başlar. Eğer bu korkuyu cesarete dönüştürüp aşka dönüştürebilirse, hiç ummadığı, kafir sandığı kişilerin bile Allah'la hemhal olduğunu hissedebilirse, yani hiç ummadığı kişiler e, aslında Allah herkesin e, birdir. Yani herkesin içinde birdir, bir ruhtur yani. Herkese ruhundan üflemiştir. Burada ayrımı bırakmak gerekiyor. Hani küçümsediğiniz, aşağıladığınız kişilerin artık yargılama tamamen burada bitiyor. Burada sadece içinde bir muhasebe, hesaplaşma başlıyor. Nefsinle hesaplaşma. Zaten en büyük hesaplaşma kişinin kendi nefsiyledir. Allah seriül hesaptır, hızlıca kesendir. Başıma gelenler acaba benim baş, yaptıklarım, ellerimle yaptıklarımdan mı dediği zaman kişi, yani kendine döndüğünde, muhasebesini yaptığında Kendinden bir şeylerin çıktığını görür. Kader gayrete aşıktır ve nefsine zulmeder insan. Geriye dönüp baktığınızda bütün kaderinizi aslında ellerinizle yaptıklarınızın sonucunda yaşadığınızı göreceksiniz. Başıma gelenler acaba düzelebilir mi derseniz eğer mutmain nefste nur boyutunda, ahiret boyutunda artık bir cennet alanına geçmeniz mümkün oluşmaya başlar. Çünkü yargılama bittiğinde, dualite bittiğinde, ikilik ayrımcılık bittiğinde, kişi tekliğe ulaştığında her şeyin kendinden açığa çıktığını anlarsa enel hak boyutudur. Burada biraz bütün dünya ben benim bilincimden açığa çıkıyor rüyam diye biraz tefekkür edin bir süre. Her şey benim rüyamdan açığa çıkıyor diye tefekkür edin. Çok işe yarıyor. Daha sonra bunu bu murakabadır. Tasavvufta da kendini gözlemleyicidir. Gözlemleyici yani dışarı çıkıp kendinizi seyredin ve duygularınızı, hislerinizi kontrol edin. Sonra Marziyye bölümü ve Raziyye bölümüne ulaşmak çok hızlı oluyor. Yani kendinizden önce razı olmanız gerekiyor. Kendinizi sevmeniz, aşkınızı kendinize yöneltmeniz gerekiyor. Kendinizi suçlamak ve yargılamaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Pişmanlık başka şeydir, yargılamak başka şeydir. Pişman olursun, hata yaparsın, bu hatandan güç alarak yola devam edersin. Bu sefer anda kalma olayını öğrenmeye başlıyorsunuz. Geçmişi nasuh tövbesiyle silmeyi anladığınızda, çünkü geçmiş yok diyor Allah. Sizi tertemiz yeniden yarattım diyor. Bunu idrak ettiğinde kişi beraatını verir. Yani egomla, nefsimle yaptığım hatalardan dolayı Allah'tan özür diledim, bitti. Geçmiş diye bir şey yok. Gelecek diye bir şey de olmadığını anladığında ana gelir. Yani anda var olmaya başlar. Anda da duygularını, hislerini kontrol ettikçe, ettikçe, tefekkür ettikçe kişi raziye yani duru görüye sahip olmaya başlar. Basiret, feraset e, açılmaya başlar kişide. Daha böyle e, şeyli, ferasetli bakar. Müminin ferasetinden korkunuz dediği burada kişi artık iyiyi, kötüyü, hakkı, batılı e, yani güzelce ayırt. Furkan ilmi burada başlar. Çünkü güzelce ayırt etme başlar. Raziye dedik, e, marziye dedik. Sonra saf bilince ulaşmak koşulsuz sevgiyle olacak. Koşulsuz sevgiyi insan başarabildikten sonra hakkal yakin kıvamına gelir. Yani her şeyi artık kendinden açığa çıktığını ve hareketlerine, bütün hayatına sevginin yansıdığını hissetmeye başladığı bir alandır bu. Ve tüm yaptıklarının artık sevgiyle yaptığını fark eder. Çünkü çünkü dışarıda gördüğün her şeyi kendi olduğunu anlar. Yani rüya olayından sonra aynalama olayı vardır. Dışarıdan her şeyin kendisini seyrettiğini kişi algılar. Tekliğe gelir, tek içine döner, bakar, ikra, oku ayetini uygular. Daha sonra anı okumaya başlar. Her an okuma halindedir artık. Şu an ne oluyor? Şu an ne hissediyorum? Şu an bana ne oluyor? Gibi sorularla tefekkür etmeye başlar hayatını. Sonra duygularını, hislerini çözerse eğer kendindeki duygu örüntülerini fark edebilmesi lazım. Duygu örüntülerinde eksiklikleri tekamülünde tamamlaması gerekiyor. Diyelim ki kendisini aşırı ezik hisseden, mahcup hisseden, utanç hisseden, öfkeli, bu yüzden öfkeli hisseden insan bütün dünyaya öfkelidir. Kendi içine döne döne bunu çözerse eğer, duygu örüntülerini çözerse dışarıyı da güzel görmeye, algılamaya başlar. Her şeyin hak olduğunu görmeye başlarsa da adalet hissini algılamaya başlar. Her şeyin Allah'ın adaletiyle tıkır tıkır işlediğini anlamaya başlar. Böylece, böylece tekamülünde saf bilince, kemaliyata ulaşması daha da kolaylaşır. Sır e, mü, mütmain, bakın sır değil, e, nur boyutu mütmain, marziye, raziyedir. Sır boyutu ise insanın artık tekliği anladığı, saf bilince geldiği, kemalata ulaştığı makamdır. Burada en büyük ölçek incitmez ve incinmez. İncitmeyip incitmediğiniz anda, her şeyde hak gördüğünüz anda artık koşulsuz sevgi başlar. Burada e, saflık artık bebeğin bir saflığı gibidir. Her an andadır. E, sadece beşeri e, vücudunun, yani insani e, normal ihtiyaçlarını normal bir şekilde karşılamaya devam ederek evliliği varsa evliliğini sürdürür. Ticareti varsa ticaretini sürdürür. Normal bir beşer gibi yaşar fakat e, göründüğü gibi normal değildir. Onlar ölülerdir. Ölü zannedersiniz fakat onlar ölmemişlerdir. Onlar şehitlerdir. Her an beka aleminde her andadırlar. Yani her an alem onların içindedir. Her anda yaşayabilirler. E, manası bunu işaret eder. Şehitlik makamı. Yani şahit olduğunuz, yani Allah'a her an şahit olduğunuz makamdır. E, burada artık her şeye baktığınızda nereye dönseniz dönerseniz Allah'ın veçiyle karşılaşırsınız. Bu yüzden hiçbir kötülük kalmaz, hiçbir adaletsizlik kalmaz. Her şey normaldir, şok olmaz, çok fazla acımaz e, vesaire vesaire. Sır boyutu burasıdır artık. Kişinin bekayı varlık alemine geçtiği, artık nefsten nefs, nefs tezkiyesi yaptığı, insanın hakla birleştiği, hak boyutuna, hak boyutuyla boyandığı, artık onun enerjisiyle birleştiği, tek olduğu Cemil Cem'den sonra artık e, Hadiyetül Cem tek kaldığı yerdir. Tek kaldığı yer artık e, kendinden bütün her şeyin açığa çıktığını algıladığı bölgedir. Ha, bir de unuttuğum noktalar var. Onları da e, devam edeyim. E, şimdi geçişler oluyor mu demişti arkadaşımız. Emmare, levvame, mülhime, nur boyutuna çıkıştan sonra da e, huzur boyutuna ulaşıyorsunuz. Burada duygular nötr oluyor. E, fazla böyle aşırılaşmamaya başlıyor. Korkular, işte sevinçler, şok olmalar, acımalar artık olmamaya başlıyor. Nötr oluyorsunuz. Tabii ki insanız, beşeriz. Gene de böyle korktuğumuzda olur, e, çok böyle sevindiğimizde olur.
Ağladığımızda olur. Fakat duygular kontrol etmez, biz onları kontrol etmeye başlarız. Zihnimiz genelde burada bir <clears throat> suskunlaşır, nötr olur. Burada artık fazla aşağı düşmez kişi. Düşerse de tekrar çıkar. Fakat e, marziyeden sonra, yani nur boyutunun tam bir insanda marziye artık kişinin kendinden tam olarak emin olduğu noktadır. Yani artık kendini, kendinden tam olarak razı olmuştur kişi. Allah'tan razıdır zaten. Verdiklerine şüphesiz hikmetlerin olduğunu görmüştür. Kendi hayatında da başka sistemle ilgili de her türlü, başkalarının hayatlarıyla da ilgili her türlü artık bir sakinlik, sessizlik gelmiştir. Kimseyi eleştiremez, yargılayamaz, sessizce seyreder, tefekkür eder. Burada artık böyle bir huzur alanına geçiş vardır. Geriye pek dönüş olmaz. Marifet ehli, yani kemaliyata çıkan insanlar arada bir çok yüksek noktaları da çıkar ama kesinlikle eksiye inmez artık. Yani sır boyutu artık kesinlikle eksiye, yani e, o duyguları çok yoğun yaşadığınız e, levvamede e, örneğin levvamede bir yargılama hissiniz var. Çok fazla yargılıyorsunuz. E, dilinize vuruyor, konuşuyorsunuz, birisinin hayatını yargılıyorsunuz, suçluyorsunuz o kişi diyelim ki ya da onun hayatına müdahale ediyorsunuz ve öfke yaratıyor bu sizde vesaire. Artık bunlar olmaz. Yani marifet ehli konuştuğunu bilir, yaptığını bilir, davranışını bilir. Artık ne yaptığından kendinden emin hale geldiği için ne yanlış bir şey konuşur, ne yanlış bir şey düşünür. Artık bilgi tam olmuştur onda, yani tamamlanmıştır çünkü bilgi. O yüzden gerek kalmaz. Sorular bitmiştir, sorgular da bitmiştir. Çünkü kişiye dikkat edin, insan en büyük düşmanı kendisidir aslında. Sürekli kendiyle uğraşır uğraşır durur iç dünyasında. Daha sonra dış dünyayla bir uğraşmalar başlar. Sonra sistemle uğraşmalar, müdahaleler, kontroller, sistemi yargılamalar. Kelimelerinize dikkat edin. Zaten hep Allah'ı yargılama vardır. Böyle şikayetlerin içinde, dedikodunun içinde hava kötü dersin. Bu bile Allah'ı bir yargılamadır örneğin. Ee, ya da bir insanın hayatına bu niye böyle yapmış ki dediğin zaman işte, ki dediğin zaman işte o da Allah'ı yargılamadır. Çünkü enel hak bölgesine gelen artık kendindeki hakkı gören dışarıda da hakkı görmeye başlar. Dışarıda hakkı gör, görürse konuşacak, yargılayacak, eleştirecek bir şey kalmaz. Burada geri dönüş olmamaya başlar yani eğer böyle olursanız. Yani bu şuura erişen kişide geri dönüş e, olmaz. Fakat ne vardır ki marifet ehli bütün bilinç boyutlarının içinde artık yaşamaya başlayabilir. Yani ölmeden önce ölmek şarttır. Kıyametinizin kopması, bütün bilincinizin, şuurunuzun değişmesi şarttır. Ee, şöyle şarttır. Eskiden e, inandığınız zanlar vardı. Zan dünyası. O zan dünyasından kurtulmanız gerekiyor. Zan dünyasından kurtulmayı tefekkür edin bugün. Yani neyi zannediyorum? Her şeyi zannediyoruz aslında biz.
Bu düşüncelerimize, kelimelerimize, hayatımıza yansıyor. O zannetme dünyasından çıktığınızda tamamen bir suskunluk devresi başlıyor. Burada bir e, sessizlik hakimdir. Ölü gibi hisseder insan. Hatta görünmez. Bakın ben yolda yürüyordum, kimse suratıma bakmıyordu. Evde bir şey konuşuyordum, kimse beni duy- duymuyor gibiydi. Öyle bir dönemde yaşarsınız. Bu da normal. Ondan sonra bu ölüm gibi kıyametiniz kopuyor çünkü burada. Gerçekten kıyametiniz kopuyor. Ölmüş oluyorsunuz siz. Yani görünüyorsunuz sadece yani orada. Ee, daha sonra e, şehit olduğunuzu görmezler diyor Allah. Bakın onlar e, ölü değillerdir, diri der, dirilerdir, yaşarlar. Onlar kimse görmez. Çünkü şehit oldunuz siz. Şahit olmaya başlıyorsunuz. Anda her şeye şahit oluyorsunuz Allah'a. Yani her nereye baksanız artık Allah'ı görüyorsunuz. Burada çünkü bir e, huzur alanı, sevinç alanı başlama, başlama alanıdır. E, marifet ehli artık düşük boyutlarla halk içine karışır, karışabilir e, ve rahatlıkla yaşayabilir. Oyunu artık kendi e, şeyine göre oynar. Kendi istediği gibi oynamaya başlar. Oyun ve oyalanma dünyasında artık marifet ehli oyunu e, kurnazca, akıllıca, yani uyanık derler ya hani, uyanıkça oynamaya başlar, akıllıca oynamaya başlar. Her gördüğü kişinin bilincini algılar, esfele safilinse neyse onları artık ama çocuk gibi görür. Yani bebeğe şimdi siz bir zulüm yapabilir misiniz bir bebeğe? Kötü davranabilir misiniz bir bebeğe ya da bir masum hayvan hayvana, hayvan canlarımıza davranamazsınız. İşte onun gibi olurlar marifet ehli. Yani koşulsuz sevdikleri için artık kıyamazlar. Ama tabii onlarla aynı e, alanda olmak demek onların hadsizliklerine, e, hadsiz hareketlerine, sözlerine e, mahal vermek anlamında değildir. Yani size birisi hakaret ettiğinde ona e, öfkelenmezsiniz ama sakince haddini aştığını, sınırını aştığını da sakince belirtebilirsiniz. E, veya konuşmalarınızda, kelimelerinizde de artık güzel böyle oyunlar olmaya başlar. O, kelimelerinizi de e, güzel şey kurnazca kullanmaya başlarsınız. Yani oyunu gayet e, akıllıca oynamaya başlar. Marifet ehli budur. E, bilinç boyutlarında e, yükselme emmaredeyken, e, mesela levvamede ve emmaredeyken ya da mülhimedeyken bast hali olabilir. Yani kabz ve bast halleri şöyledir. Kabz halleri ruh, ruh boyutunda olur. Karanlık alandasınız orada. Nefsani ve egosal bölgedesiniz. Karanlık alandasınız. Nefsin, egonun zindanındasınız çünkü. Karanlıktasınız. Orada e, bast olabilir. Olmaz değil. Çünkü Allah onu böyle bir yukarı çıkarır. Böyle koşulsuz bir sevgi alanına çıkarır. Ferahlatır. Kafasından bütün düşünceler gider. Öyle bir hal olabilir. Ama e, Orada fazla e, kalamaz. Kalmaması da normaldir zaten. Aslında hakkı odur. Hak olan odur yani. Daha sonra aşağı indiği zaman da tekrar yukarı aşağı çıkmalar e, fazla zaten olmamaya başlar. Ne zaman ki e, sürekli bast hali artık şehitlerin o, o beka aleminde yaşadığı, varlık alanında yaşadığı. Orada da bir an varım, bir an yokum, hem hem mantığı başlar. E, bir an ölüsünüz, bir an dirisiniz. Hem varsınız hem yoksunuz. E, hem hem mantığını ileride biraz daha e, açalım. Çünkü bunu biraz idrak etmek zor olabilir. E,